Roma İmparatorluğu, antik dünyanın en güçlü ve etkileyici medeniyetlerinden biriydi. Bu devasa imparatorluk, milattan önce yirmi yedi yılında Augustus'un hükümdarlığı ile zirveye ulaşarak Akdeniz dünyasının tamamına hükmetti. Roma toplumunun yapısı, derin bir hiyerarşiye ve karmaşık sosyal dinamiklere dayanıyordu. Roma'da herkesin bir yeri vardı ve bu yer, günlük yaşamı şekillendiriyordu. Roma halkı, sosyal etkinlikleri ve eğlenceyi de yaşamlarının bir parçası haline getirmişti. Tiyatrolar, arenalar ve hamamlar, sadece eğlence değil, aynı zamanda sosyal etkileşim merkezleriydi. Toplumda önemli bir yeri olan bu etkinlikler, Romalıların günlük streslerinden uzaklaşmalarını sağlardı. Roma İmparatorluğu, çok yönlü bir toplum yapısına sahipti. Güç, statü ve gelenekler, bireylerin yaşamını belirliyordu. Bu yapı, yalnızca Roma'nın siyasi başarısının değil, aynı zamanda kültürel zenginliğinin de temelini oluşturuyordu. Roma'daki günlük yaşamı anlamak, aslında bu büyük imparatorluğun ruhunu ve toplumun derinliklerindeki dinamikleri keşfetmek demektir. Roma İmparatorluğu, oldukça katı ve hiyerarşik bir sosyal yapıya sahipti. Bu yapının en tepesinde, Roma'nın kurucu ailelerinden gelen soylu sınıf olan patriciler bulunuyordu. Patriciler, genellikle toprak sahibi zenginler, senatörler ve Roma'nın en önemli görevlerini üstlenen kişilerdi. Toplumda büyük bir nüfuza sahip olan bu sınıf, siyasi ve ekonomik güçlerini korumak için kendi aralarında evlilikler yapar, zenginliklerini kuşaklar boyunca sürdürmeye çalışırlardı. Patricilerin altında ise plebler yer alıyordu. Plebler, Roma toplumunun geniş bir kesimini oluşturan çiftçiler, zanaatkarlar, tüccarlar ve işçilerden oluşuyordu. Plebler, siyasi hakları sınırlı olsa da zamanla kendi temsilcilerini seçerek politik arenada söz sahibi olmayı başardılar. Plebler, Roma'nın büyümesi için tarım ve ticarette çalışarak önemli bir rol oynuyordu ve halkın sesi olarak biliniyordu. Köleler ise Roma toplumunun en alt tabakasını oluşturuyordu. Savaşlar, borçlar ya da doğum yoluyla köleleştirilen insanlar, Roma'nın her köşesinde farklı işlerde çalışıyordu. Evlerde hizmetkar, tarlalarda çiftçi ya da madende işçi olan köleler, sahiplerinin malı olarak görülüyordu ve hiçbir hakka sahip değillerdi. Ancak bazı köleler, ustalaştıkları işlerde sahiplerinin güvenini kazanarak özgürlüklerine kavuşabiliyor. Hatta özgür insan statüsüne yükselip topluma katılabiliyordu. Roma toplumunda özgür insanlar da önemli bir konuma sahipti. Bu grup, eski kölelerden, özgürlüğünü kazanmış kişilerden ve imparatorlukta doğan özgür bireylerden oluşuyordu. Özgür insanlar, vatandaşlık haklarına sahip olmasa da ticaret yapabilir, mülk edinebilir ve Roma'nın ekonomik hayatına katılabilirlerdi. Roma İmparatorluğu'nda insanların yaşadığı evler, toplumdaki sosyal sınıflara göre büyük farklılıklar gösterirdi. Zengin Romalılar, domus adı verilen geniş ve lüks evlerde yaşarken, orta ve alt sınıf Romalılar ise insula adı verilen çok katlı apartmanlarda hayatlarını sürdürüyordu.
Domus, genellikle tek katlı ve geniş bir yapıya sahip, iç avlulu, bahçeli ve birçok odayı barındıran bir ev tipi olarak bilinir. Bu evler, zengin Romalıların sosyal statüsünü ve servetini göstermek için özenle dekore edilirdi. Domusların giriş kapısından içeri girildiğinde, misafirleri karşılayan geniş bir avlu olan atrium dikkat çekerdi. Atrium, genellikle bir su havuzu ve çevresindeki heykellerle süslenirdi. Evin diğer bölümleri, atriumun etrafında yer alır ve mutfak, yatak odaları, yemek odası ve çalışma odası gibi alanlardan oluşurdu. Domus, zengin Romalıların lüks yaşamlarını yansıtan bir yapıydı. Duvarlar fresklerle süslenir, mozaik döşemelerle dekore edilirdi. Diğer yandan, Roma'nın kalabalık kent merkezlerinde insula adı verilen apartmanlar yaygındı. İnsulalar, genellikle dört ila altı katlı dar ve basit yapılardı. Bu apartmanlar, orta sınıf tüccarlar, zanaatkarlar ve işçiler tarafından kullanılırdı. İnsulaların alt katları daha geniş ve konforlu olurken, üst katlara çıkıldıkça oda boyutları küçülür ve yaşam koşulları daha zorlaşırdı. Alt katlar genellikle daha zengin kişilere kiralanırken, üst katlar daha yoksul sınıfa aitti. Güvenlik ve yangın riski nedeniyle insulalarda yaşamak oldukça zorlayıcı olabiliyordu. Buna rağmen Roma'nın hızla büyüyen nüfusu için en pratik konaklama şekliydi. Domuslarda yaşam, genellikle büyük ailelerin bir arada yaşadığı, misafir ağırlamanın ve sosyal etkileşimin önemli olduğu bir düzen etrafında şekillenirdi. Zengin Romalılar, evlerini lüks mobilyalar, sanatsal eserler ve dekoratif objelerle donatırdı. Mozaik zeminler, duvar resimleri ve heykeller, evlerin en dikkat çekici unsurları arasındaydı. Evlerde bronz ve mermer heykeller, ince işlenmiş mobilyalar ve detaylı süslemeler yer alırdı. Yemek odaları ve salonlar, misafirler için şık bir şekilde hazırlanmış, şamdanlar ve lüks kilimlerle dekore edilirdi. İnsulalarda ise yaşam çok daha basit ve kalabalıktı. Bu apartmanlarda yaşayanlar, genellikle daha küçük ve sade mobilyalara sahipti. Zeminler çoğunlukla taş veya basit ahşap kaplamayla kaplıydı ve dekorasyon oldukça minimaldi. Mutfak genellikle çok küçük veya hiç yoktu. Bu yüzden insanlar genellikle sokak satıcılarından ya da küçük lokantalardan yemek alırdı. İnsulaların en üst katlarında yaşayanlar, yalnızca temel eşyalarla yetinmek zorundaydı. Bir yatak, birkaç sandalye ve küçük bir masa en yaygın görülen eşyalardı. Roma İmparatorluğu'nda kıyafetler, kişinin sosyal statüsünü, cinsiyetini ve Roma toplumundaki yerini belirleyen önemli sembollerdi. En bilinen Roma kıyafetlerinden biri olan toga, özellikle Roma vatandaşlarının ve yüksek statüdeki erkeklerin giydiği geniş ve ağır bir örtüydü. Toga, büyük bir kumaş parçasının vücut etrafında sarılmasıyla oluşturulurdu ve giymesi oldukça zahmetliydi. Bu kıyafet, özellikle senatörler, politikacılar ve resmi görevlerde bulunan kişiler tarafından tercih edilirdi. Beyaz renkteki toga, saflığı ve erdemi simgelerken, mor çizgili toga, üst düzey yöneticilerin ve asillerin işaretiydi. Daha sade ve günlük bir kıyafet olan tunika ise, hem erkekler hem de kadınlar tarafından yaygın olarak giyilirdi. Tunika, dizlere kadar uzanan, genellikle keten veya yün kumaştan yapılan basit bir giysiydi. Zengin Romalılar, tunikayı işlemelerle ve süslerle donatırken, daha fakir sınıf sade ve düz tunikayı tercih ederdi. Kadınlar ise tunikanın üzerine stola adı verilen daha uzun ve zarif bir giysi giyerlerdi. Stola, Roma kadınlarının erdemini ve zarafetini yansıtan bir giysi olarak kabul edilirdi. Bunların dışında, pelerin benzeri paludamentum ya da askerlerin giydiği sagum gibi kıyafetler de farklı ortamlarda kullanılırdı. Kış aylarında ise kalın yünlü pelerinler ve şallar, Romalıların soğuk hava şartlarına karşı korunmasını sağlardı. Kısacası Roma İmparatorluğu'nda kıyafetler, günlük yaşamın ayrılmaz bir parçasıydı ve bireylerin toplumdaki konumlarını açıkça gösteren önemli bir semboldü. Romalılar, görünüşlerine büyük önem verirlerdi ve bu durum, saç stillerinden mücevherlere kadar birçok detayda kendini gösterirdi. Roma İmparatorluğu'nda saç stilleri, dönemin modasına ve kişinin sosyal statüsüne göre çeşitlilik gösterirdi. Erkekler genellikle saçlarını kısa ve bakımlı tutarken, üst sınıf erkekler bazen saçlarını kıvırcık hale getirmek için özel maşalar kullanırdı. Kadınlar ise saçlarını oldukça detaylı bir şekilde şekillendirir. Karmaşık topuzlar, örgüler ve aksesuarlarla süslerdi. Saç stilleri, dönemin imparatoriçelerinin ve soylu kadınların tarzlarından ilham alınarak sık sık değişirdi. Kadınlar, saçlarını altın tokalar, inciler ve çeşitli saç aksesuarları ile zenginleştirerek statülerini vurgulardı. Mücevherler, hem kadınlar hem de erkekler için sosyal statünün ve zenginliğin bir göstergesiydi. Yüzükler, kolyeler, bilezikler ve küpeler, özellikle zengin Romalıların vazgeçilmez aksesuarları arasındaydı. Mücevherlerde altın, gümüş ve değerli taşlar kullanılırken, tasarımlar genellikle kişiye özgü olabiliyordu. Erkekler, çoğunlukla mühür yüzükleri takar. Bu yüzükler aynı zamanda resmi belgeleri mühürlemek için de kullanılırdı. Kadınlar ise, takılarla süslenmiş olarak toplumda dikkat çekici bir görünüm sergilemeyi severdi. Kişisel bakım, Roma kültüründe önemli bir yere sahipti. Romalılar, banyolarında zaman geçirerek temizliğe büyük önem verirlerdi. Roma hamamları sadece temizlenmek için değil, aynı zamanda sosyal bir buluşma noktası olarak da hizmet verirdi. Kadınlar ve erkekler, çeşitli yağlar, parfümler ve makyaj malzemeleri kullanarak kendilerini güzelleştirirdi. Özellikle kadınlar, yüzlerine beyaz pudra, dudaklarına kırmızı boya ve gözlerine kömürle yapılan sürmeler sürerlerdi. Diş temizliği için özel aletler ve kokulu suyla yapılan gargaralar kullanılırdı.
Roma İmparatorluğu'nda yemek kültürü, hem zenginlerin hem de fakirlerin hayatında büyük bir öneme sahipti. Gündelik Romalıların beslenme alışkanlıkları, sosyal sınıflarına ve ekonomik durumlarına bağlı olarak değişiklik gösterirdi. Alt sınıf Romalıların günlük beslenmesi genellikle basit yiyeceklerden oluşurdu. Ekmek, zeytin, peynir ve sebzeler, fakir halkın temel besinleriydi. Ayrıca lapa ve çorba gibi basit yemekler de oldukça yaygındı. Plebler, genellikle mercimek, nohut gibi baklagillerle beslenirdi ve et tüketimi oldukça sınırlıydı. Zengin Romalıların sofraları ise çok daha çeşitlilik gösterirdi. Ünlü Roma yemekleri arasında, garum adı verilen fermente balık sosu en popüler tatlandırıcılardan biriydi ve neredeyse her yemekte kullanılırdı. Et yemekleri arasında özellikle domuz eti, kümes hayvanları, sülün ve tavus kuşu gibi nadir ve gösterişli yiyecekler tercih edilirdi. Deniz ürünleri de zengin sofraların vazgeçilmezleri arasındaydı. Sebzeler, taze meyveler ve çeşitli baharatlar, yemeklere lezzet katmak için kullanılırdı. İçecekler arasında ise en yaygın olanı şaraptı. Roma şarabı, genellikle su ile seyreltilerek tüketilir ve özel baharatlarla tatlandırılırdı. Ayrıca bal ile tatlandırılmış mulsum ve sıcak şarap gibi içecekler de oldukça popülerdi. Şarap Romalılar için sadece bir içecek değil, aynı zamanda sosyal statüyü ve zenginliği gösteren bir unsurdu. Zengin sofralarında şarap içmek, bir tür lüks sembolü olarak kabul edilirdi. Roma İmparatorluğu'nda çocuk eğitimi ve okul hayatı, ailenin sosyal statüsüne ve ekonomik durumuna göre büyük farklılıklar gösterirdi. Eğitim, özellikle varlıklı ailelerin çocukları için oldukça önemliydi. Erkek çocuklar, eğitim hayatlarına genellikle yedi yaş civarında başlardı ve evde temel okuma, yazma ve matematik dersleri alırlardı. Daha sonra, Ludus adı verilen ilkokul seviyesindeki okullarda eğitime devam ederlerdi. Burada çocuklar, gramer, retorik ve Yunan edebiyatı gibi konularda eğitim alırdı. Eğitimdeki asıl amaç, çocukları gelecekteki iş yaşamlarına, devlet hizmetlerine veya kamu görevlerine hazırlamaktı. Üst düzey eğitim almak isteyen genç erkekler ise, ünlü retorlar veya filozoflardan ders alarak kendilerini daha da geliştirirlerdi. Kız çocuklarının eğitimi ise erkeklere kıyasla daha sınırlıydı. Genellikle evde eğitim görürler ve okula gitme şansı elde edemezlerdi. Kızlara ev işleri, dikiş, yemek yapma ve çocuk bakımı gibi gelecekteki rolleri için gerekli olan beceriler öğretilirdi. Ancak varlıklı ailelerden gelen bazı kızlar, özel öğretmenlerden okuma yazma ve müzik gibi dersler alma fırsatına sahip olabiliyordu. Eğitimin yanı sıra oyunlar, çocukların günlük hayatının önemli bir parçasını oluştururdu.
Romalı çocuklar, tahta oyuncaklar, toplar, misketler ve çıngıraklarla oynarlardı. Özellikle seksek, misket ve kemik zar gibi oyunlar, Roma çocukları arasında oldukça popülerdi. Ayrıca, küçük araba modelleri, savaş oyuncakları ve tahtadan yapılmış bebekler gibi oyuncaklarla da vakit geçirirlerdi. Bu oyunlar, çocukların hem eğlenmesini sağlıyor, hem de sosyal ve fiziksel gelişimlerine katkıda bulunuyordu. Zengin ailelerde doğan çocuklar, doğumlarından itibaren ayrıcalıklı bir yaşam sürer, bakıcılar ve özel eğitmenler tarafından yetiştirilirdi. Erkek çocuklar, gelecekte aile işlerini devralmak veya devlet hizmetlerine girmek için küçük yaşlardan itibaren sıkı bir eğitim alırdı. Roma İmparatorluğu'nda babalar, çocukların eğitiminden, disiplininden ve yetiştirilme tarzından sorumlu olan otorite figürleriydi. Babalar, çocuklarının eğitimine ve sosyal hayattaki rolüne karar verirken, çocuklar da bu kurallara uymak zorundaydı. Fakir ailelerin çocukları ise genellikle eğitim almadan büyürdü ve erken yaşlardan itibaren çalışmaya başlardı. Erkek çocuklar, babalarının mesleklerini öğrenir ve tarım, zanaat veya ticaret gibi alanlarda iş hayatına atılırdı. Kız çocukları ise annelerinin yanında ev işleriyle ilgilenir ve genellikle çok genç yaşta evlendirilirdi. Köle çocukları ise çoğunlukla eğitimden mahrum kalır ve çocuk yaşta ağır işlerde çalıştırılırdı. Bu çocuklar, özgür bireyler gibi kabul edilmez ve yetişkinlikte de aynı koşullar altında yaşamaya devam ederdi. Roma İmparatorluğu'nda eğlence, günlük yaşamın ve sosyal hayatın vazgeçilmez bir parçasıydı. Roma halkı için bu eğlencenin merkezi ise devasa yapılar olan amfitiyatrolar ve özellikle de Kolezyum'du. Kolezyum, Roma'nın en büyük ve en ünlü amfitiyatrosuydu ve yaklaşık elli bin izleyici kapasitesine sahipti. İmparator Vespasianus döneminde inşa edilmeye başlanan bu yapı, Roma'nın gücünü, zenginliğini ve mühendislik becerisini simgeliyordu. Kolezyum'da gladyatör dövüşleri, vahşi hayvan avları ve idamlar gibi kanlı gösteriler düzenlenirdi. Gladyatörler, çoğunlukla köleler, mahkumlar veya savaş esirlerinden oluşurdu ve dövüşler, Roma halkı için büyük bir eğlence kaynağıydı. Bu dövüşler, yalnızca şiddet ve cesaretin sergilenmesi değil, aynı zamanda Roma'nın askeri gücünü ve disiplini yansıtan birer gösteriydi. Kolezyum'da ayrıca deniz savaşlarının canlandırıldığı su gösterileri de düzenlenirdi. Kolezyumun zeminine su doldurulup küçük teknelerle deniz savaşları simüle edilirdi. Bu da Roma halkı için benzersiz bir eğlence biçimiydi. Roma'da eğlencenin bir diğer merkezi ise tiyatrolardı. Komediler, trajediler ve mitolojik hikayelerin sahnelendiği tiyatrolar, Roma halkının sanata ve hikaye anlatımına olan ilgisini yansıtırdı. Kısacası amfitiyatrolar ve tiyatrolar, Romalıların günlük hayatlarında büyük bir rol oynayan, toplumsal bağları güçlendiren önemli eğlence merkezleriydi.
Romalılar, çeşitli oyunlar, yarışlar ve festivallerle eğlenmeyi çok severlerdi. Bu etkinlikler, sadece eğlence değil, aynı zamanda Roma kültürünün ve sosyal hayatının önemli bir parçasıydı. Roma oyunları, Ludi adı verilen büyük festivallerin bir parçası olarak düzenlenirdi ve bu oyunlar tanrılara adanmıştı. Bu festivaller, halkın hem keyifli vakit geçirmesini sağlar, hem de Roma'nın dini ve kültürel değerlerini pekiştirirdi. Araba yarışları, Roma'daki en popüler eğlence türlerinden biriydi. Yarışlar, hipodromlarda düzenlenirdi. Roma İmparatorluğu'nun en büyük hipodromu, yaklaşık iki yüz elli bin seyirci kapasitesiyle muazzam bir yapıya sahipti. Burada düzenlenen araba yarışları, atlı arabaların yüksek hızda birbirleriyle çarpıştığı, seyircilerin nefeslerini tutarak izlediği heyecan dolu yarışmalardı. Yarışçılar, dört atın çektiği iki tekerlekli arabaları kontrol ederken, büyük risk alır ve çoğu zaman kazalarla karşılaşırdı. Kırmızı, mavi, beyaz ve yeşil gibi farklı renklerdeki takımların yarıştığı bu etkinlikler, Romalılar arasında büyük bir rekabet duygusu yaratırdı. Festivaller de Roma'da büyük önem taşırdı. En bilinenlerden biri olan Saturnalia Festivali, yılın en eğlenceli zamanlarından biriydi ve Satürn tanrısına adanmıştı. Bu festivalde, sosyal kurallar bir kenara bırakılır. Köleler ve efendiler birlikte eğlenir, hediyeler verilirdi. Ayrıca, tanrılara adanan başka festivaller de düzenlenir. Bu festivallerde sokaklar süslenir, müzik, dans ve yemeklerle kutlamalar yapılırdı. Festivaller, Roma halkının birlikteliğini güçlendiren, dini inançlarını ve kültürel değerlerini yücelten önemli toplumsal etkinliklerdi. Romalıların eğlence anlayışı sadece bireysel keyfi değil, aynı zamanda toplumun bir araya gelmesini ve Roma kimliğinin güçlenmesini de sağlıyordu. Kolezyumda gladyatör dövüşleri, hipodromda araba yarışları ve sokaklarda yapılan festivaller, Roma'nın canlı, dinamik ve sosyal yapısını en iyi yansıtan etkinliklerdi. Roma İmparatorluğu'nun dini yapısı, çok tanrılı bir inanç sistemine dayanıyordu. Romalılar, Yunan mitolojisinden büyük ölçüde etkilenmişler ve tanrılarını, mitolojilerini bu kültüre göre şekillendirmişlerdi. En bilinen Roma tanrıları arasında Zeus, Hera, Athena, Ares ve Afrodit gibi isimler yer alıyordu. Bu tanrılar, Romalıların günlük hayatının ayrılmaz bir parçasıydı ve her biri farklı alanları yönetirdi. Örneğin, Zeus gökyüzünün ve tanrıların kralıydı. Ares savaşın tanrısıydı ve Afrodit ise aşk ve güzellik tanrıçasıydı. Roma'daki tapınaklar, tanrılara adanan kutsal mekanlardı ve şehrin her yanında bu anıtsal yapılar bulunurdu. Pantheon, Roma'nın en önemli tapınaklarından biri olarak dikkat çeker. Tanrılara ibadet etmek ve onları onurlandırmak için yapılan bu tapınaklarda adaklar sunulur, kurbanlar kesilir ve çeşitli dini törenler düzenlenirdi. Tapınaklar, sadece ibadet için değil, aynı zamanda toplumsal buluşmalar ve önemli etkinlikler için de birer merkez işlevi görürdü.
Romalıların dini ritüelleri oldukça çeşitli ve karmaşıktı. Bu ritüellerin amacı, tanrıların desteğini kazanmak ve onların gazabından korunmaktı. Kurban törenleri, tanrılara sunulan en yaygın ritüellerden biriydi. Genellikle hayvanlar kurban edilir ve tapınaklarda tanrılara adaklar sunulurdu. Romalılar ayrıca tanrılarla iletişim kurmak için augur adı verilen kahinlerden ve rahiplerden yardım alır. Kehanetler doğrultusunda kararlar alırlardı. Roma'nın dini yapısı, toplumu bir arada tutan ve Romalıların günlük yaşamını derinden etkileyen bir unsurdu. Hristiyanlığın Roma İmparatorluğu'nda yükselişi, toplumda büyük bir değişim ve dönüşüm yarattı. Hristiyanlık, ilk başlarda Roma İmparatorluğu'nda marjinal bir hareket olarak başladı. İlk Hristiyanlar, İsa Mesih'in öğretilerine bağlı kalarak, sevgi, merhamet ve eşitlik gibi değerlere vurgu yapıyorlardı. Ancak bu yeni dinin tek tanrılı yapısı ve Roma'nın geleneksel çok tanrılı inanç sistemine karşı duruşu, Romalı yöneticiler tarafından tehdit olarak algılandı. Hristiyanlar, imparatorluğun dini ve sosyal düzenine uymadıkları için sık sık zulme uğradılar. Baskı gördüler ve arenalarda ölüm cezasına çarptırıldılar. Hristiyanlığın Roma toplumuna etkisi, özellikle dördüncü yüzyılda İmparator Konstantin'in Hristiyanlığı kabul etmesiyle büyük bir ivme kazandı. Konstantin, üç yüz on üç yılında Milano Fermanı ile Hristiyanları yasal bir din olarak kabul etti ve onları özgür bıraktı. Bu karar, Hristiyanlığın Roma toplumunda hızla yayılmasına ve güçlenmesine yol açtı. Kiliseler inşa edildi. Hristiyan ritüelleri toplumun bir parçası haline geldi ve Hristiyanlık, Roma'nın resmi dini haline gelmeye başladı. Hristiyanlığın yükselişi, Roma toplumunun sosyal yapısında da büyük değişikliklere yol açtı. Geleneksel tanrıların tapınakları ve eski ritüeller yavaş yavaş terk edildi. Hristiyan değerleri, ahlak kuralları ve kilise öğretileri toplumun her alanında etkisini göstermeye başladı. Özellikle kölelik, sosyal adalet ve yardımseverlik gibi konularda Hristiyan öğretileri, toplumun değer yargılarını ve sosyal ilişkilerini yeniden şekillendirdi. Bu süreç, Roma İmparatorluğu'nun kültürel ve dini kimliğini kökten değiştirdi ve Orta Çağ boyunca Avrupa'nın dini haritasını da belirleyen bir dönemeç oldu. Hristiyanlığın yayılmasıyla birlikte Roma, sadece askeri ve politik gücüyle değil, dini dönüşümleriyle de tarihin en önemli medeniyetlerinden biri olarak kalıcı bir miras bıraktı. Roma İmparatorluğu'nda Roma vatandaşlığı, büyük bir ayrıcalık ve statü sembolüydü. Roma vatandaşı olmak, bireyin toplumda belirli haklara ve imtiyazlara sahip olması anlamına gelirdi. Vatandaşlık, doğum yoluyla, askerlik hizmetiyle, kölelikten azat edilerek ya da imparator tarafından özel olarak bahşedilerek kazanılabilirdi.
Roma vatandaşı olmak, bireylere hukuk karşısında önemli haklar ve korumalar sağlardı. Vatandaşlık, bireylere mal sahibi olma, yasal evlilik yapma, miras bırakma ve miras alma gibi haklar tanıyordu. Ayrıca Roma vatandaşları, ciddi suçlar dışında, işkence edilmekten ve ölüm cezasına çarptırılmaktan korunurdu. Örneğin Roma vatandaşı olan biri, imparatorluk sınırları dışında bile suç işlemişse, Roma'ya giderek yargılanma talebinde bulunabilirdi. Bu, Roma vatandaşlığının gücünü ve prestijini gösteren önemli bir ayrıcalıktı. Roma vatandaşları ayrıca askerlik hizmetinde daha iyi koşullarda görev yapma ve devlet görevlerine atanma hakkına sahipti. Vatandaşlık aynı zamanda siyasi hakları da beraberinde getirirdi. Roma'da vatandaşlar halk meclislerinde oy kullanabilir, senato seçimlerine katılabilir ve kendi temsilcilerini seçebilirdi. Bu haklar, Roma toplumunun siyasi yapısını belirleyen temel unsurlardı. Ancak her vatandaşın eşit haklara sahip olmadığını belirtmekte fayda var. Toplumdaki sınıf farklılıkları, bireylerin sahip oldukları hakların çeşitliliğini etkilerdi. Yine de Roma vatandaşlığı, bireylere toplumda yüksek bir statü ve hukuki güvence sağlardı. Roma İmparatorluğu'nun hukuk sistemi, sadece Roma vatandaşlarının haklarını korumakla kalmıyor, aynı zamanda imparatorluğun güçlü bir şekilde yönetilmesini sağlıyordu. Roma hukuku, yasaların üstünlüğüne ve adalete büyük önem veren, dünyanın en gelişmiş hukuk sistemlerinden biriydi. on iki levha kanunları olarak bilinen ve Roma'nın en eski yazılı yasaları olan bu kanunlar, hem günlük hayatı düzenler, hem de toplumun her kesimi için bağlayıcı kurallar içerirdi. Roma hukuk sistemi, aile hukuku, mülkiyet hakları, ticaret hukuku, ceza hukuku ve devlet hukuku gibi çeşitli alanları kapsıyordu. Bu yasalar, toplumun düzenini sağlamak için bireylerin hak ve yükümlülüklerini açıkça belirlerdi. Roma'daki hukuk sistemi, hakimin yasaları yorumlayarak karar verdiği bir yargılama sürecine dayanırdı ve hukukun üstünlüğü esastı. Ayrıca bireylerin adil yargılanma hakkı, tanıkların dinlenmesi ve kanıtların sunulması gibi modern hukuk ilkelerinin temelleri Roma'da atılmıştı. Roma İmparatorluğu'nda sağlık ve tıp, toplumun yaşam kalitesini etkileyen önemli alanlardan biriydi. Romalılar, sağlığı korumak ve hastalıklarla mücadele etmek için çeşitli yöntemler geliştirmişlerdi. Ancak modern tıp bilgisi henüz mevcut olmadığından, hastalıkların sebepleri ve tedavileri konusunda bazı yanlış inanışlar ve uygulamalar da yaygındı. Romalılar, sağlığı korumak için özellikle temizliğe ve suya büyük önem verirlerdi. Roma'daki halk hamamları, su kemerleri ve kanalizasyon sistemleri, hijyenin ve halk sağlığının korunmasında önemli rol oynuyordu. Romalılar, hastalıkların genellikle tanrılar veya kötü ruhlar tarafından gönderildiğine inanırlardı. Bu yüzden, hastalıklardan korunmak için tanrılara adak adamak veya çeşitli ritüeller gerçekleştirmek yaygındı. Bununla birlikte, Romalılar bulaşıcı hastalıklarla sıkça karşılaşırlardı. Sıtma, tifo, dizanteri gibi hastalıklar, özellikle kalabalık şehirlerde hızla yayılırdı. Büyük salgınlar, Roma toplumunu ciddi şekilde etkiler ve bazen büyük kayıplara neden olurdu. Roma'da sağlık hizmetleri, genellikle zenginler için erişilebilir durumdaydı. Zengin Romalılar, özel doktorlar tutar ve evlerinde tedavi görürdü. Halk ise çoğunlukla tapınaklardaki rahip, doktorlardan yardım alır veya doğal yöntemlerle hastalıklarını tedavi etmeye çalışırdı. Romalıların inşa ettiği Valetudinarium adı verilen askeri hastaneler, özellikle ordunun sağlık hizmetleri için önemliydi. Bu yapılar, Roma ordusunun gücünü ve etkinliğini korumak için askerlerin tedavi edilmesinde kullanılırdı. Roma tıbbı, hem dini inanışların hem de pratik tedavi yöntemlerinin bir birleşimiydi. Roma İmparatorluğu'nda doktorlar, toplumda saygın bir konuma sahiptiler. Ancak, doktorların eğitim seviyeleri ve tıbbi bilgileri büyük farklılıklar gösterebilirdi. Doktorlar genellikle Yunan tıbbından etkilenmiş ve bu bilgileri Roma'ya taşımışlardı. Roma'da ünlü Yunan doktor Galen, tıbbın babası olarak kabul edilir ve onun eserleri Roma tıbbının temellerini oluşturmuştur. Doktorlar, hastaları muayene eder, teşhis koyar ve tedavi için çeşitli yöntemler uygularlardı. Bu tedavi yöntemleri arasında kan alma, yaraları temizleme, kırık kemikleri yerine oturtma gibi uygulamalar bulunurdu. Romalılar, ilaçları doğal bitkilerden ve minerallerden elde ederlerdi. Şifalı otlar, bal, zeytinyağı ve çeşitli baharatlar, hastalıkların tedavisinde sıkça kullanılırdı. Örneğin adaçayı ve nane mide rahatsızlıklarına karşı kullanılırken, haşhaş ağrı kesici olarak değerlendirilirdi. İlaçlar genellikle doktorların reçeteleri doğrultusunda hazırlanır ve hastalara sunulurdu. Bazı zengin evlerde özel ilaç dolapları bulunur. Burada çeşitli ilaçlar ve tıbbi karışımlar saklanırdı. Roma tıbbı, aynı zamanda gelişmiş tıbbi aletleriyle de dikkat çekerdi. Romalı doktorlar, hastaları tedavi etmek için bisturi, pens, sonda ve çeşitli cerrahi aletler kullanırlardı. Bu aletler, dönemin koşullarına göre oldukça ileri seviyede sayılabilecek özelliklere sahipti ve genellikle bronz veya demirden yapılmıştı. Romalı doktorlar, bu aletlerle yaraları dikmek, apseleri boşaltmak ve hatta basit cerrahi operasyonlar gerçekleştirmek gibi müdahalelerde bulunurlardı. Roma İmparatorluğu'ndaki günlük yaşamı incelediğimiz bu yolculuğumuzda, tarihin derinliklerindeki insanların nasıl yaşadığını, düşündüğünü ve hissettiğini birlikte keşfettik. Roma'nın ihtişamı ve karmaşıklığı, sadece savaşları, liderleri ve zaferleriyle değil, aynı zamanda sıradan insanların hikayeleriyle de şekillendi. Gelecekteki diğer keşiflerde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın ve tarihin izlerini takip etmeye devam edin.